Hareketli ortalama stratejisi, basit hareketli ortalamanın farklı periyotlarda kullanılmasıyla elde edilen bir trend stratejisidir. Ticarete hazırlık. Aktifi, grafik türünü ve zaman serisini seçelim. Belirlenecek vade süresi seçmiş olduğunuz zaman serisine göre farklılık gösterecektir. Eğer beş dakikalık zaman serilerini seçiyorsanız vade süreniz on dakika olmalıdır. Yani iki katı. Platform üzerinde göstergeler sekmesini açalım ve Simple Moving Average göstergesini seçelim. Göstergenin ayarlarından periyodu altmış olarak değiştirelim ve gerekli rengi belirleyelim. Daha sonra ikinci Simple Moving Average göstergesini seçelim ve ayarlar kısmında periyodunu dört olarak değiştirelim ve farklı bir renk seçelim. Grafik üzerinde iki farklı hareketli ortalama belirdikten sonra ticarete başlayabiliriz. Göstergenin çizgilerinin kesişme anı işlemlere giriş açısından sinyallerin verildiği zamandır. Simple Moving Average dört periyodunun Simple Moving Average altmış periyodunu yukarıdan aşağı doğru kestiği an satış sinyallerinin verildiği, Simple Moving Average dört periyodunun Simple Moving Average altmış periyodunu aşağıdan yukarıya doğru kestiği an ise alış sinyallerinin verildiği zamandır. Şimdi ise stratejinin pratikte nasıl çalıştığını seyredelim.